Aşağıda bir ekosistemde birbiriyle beslenme ilişkilerinde olan canlıların besin zinciri verilmiştir. Bu besin zincirindeki canlılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Fare sayısının artması çekirge sayısının azalmasına neden olur. Fare sayısı artmasıyla çekirge sayısında azalma olur demiş. Fare çekirge ile beslenir ve enerjisini çekirgeden karşılar. Avı çekirgedir. Avının sayısının azalması fare artışıyla mümkündür. Çünkü fare da artışı fazla olursa e, karşılayacakları enerji miktarı da artacaktır ve bunu çekirgeden karşılayacaktır. Bu nedenle çekirge sayısında azalma gözlenecektir diyebiliriz. B. Yılandaki biyolojik birikim atmacadan daha azdır. Atmaca yılan ile beslenmektedir ve bu nedenle atmacanın biyolojik birikimi daha fazladır. Yılandaki daha azdır. Doğrudur. C. Atmaca sayısı azalırsa diğer canlıların tamamının sayısı da azalır. Atmaca sayısı azaldığı zaman atmaca yılan ile beslenmekteydi ve atmacaların sayısındaki azalmayla yılan sayısında artış gözlenir. Yılan sayısı artarsa fare sayısı azalacaktır. Çünkü daha çok enerji gereksinimi duyacaktır ve avlanma ihtiyacı daha fazla doğacaktır. Fare sayısındaki azalma ile ise çekirge sayısında artış gözlenecektir. Çekirge sayısı artarsa yeşil bitkilerde azalma gözlenecektir. Bu nedenle diğer canlıların tamamının sayısı da azalır ifadesi yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. D şıkkını incelediğimizde şapkalı mantarların atıkları ayrıştırması yeşil bitkileri olumlu etkiler. Şapkalı mantarlar bu atıkları ayrıştırdığında yeşil bitkilere besin olarak e, dönecektir. Bu nedenle de yeşil bitkileri olumlu etkileyecektir. Doğrudur.